Arkadaşlar ben artık bıraktım. Hanımım kullanıyor.
Ama düz yolda kullanıyor.
Düz yolda <laughs> boş düz yolda kal.
<laughs> Başka bir yerde kullanamaz. Buradan bir yerden dönmemiz gerekiyor bu arada.
Yok daha düz gidiyoruz.
Kaç kilometre? Ben sana söylüyorum, sen de bana söyleyeceksin.
Ne daha çok düz gideceğiz. Daha ha ha hiçbir şey yapmaz.
Ben bu hızla gidiyorum, arkadaki gelsin geçsin, uğraşamam onunla.
Ver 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 ver. Ver gaz ver.
Aşkım hafif eğimliydi ya, korktum.
Tamam yok yok korkma. Ver gaz.
Burası viraj.
Hiçbir şey olmaz.
Korkan zey. <laughs> Şaka şaka.
Yavaş. Çok bak çok sağa gidiyorsun ha.
İyi gidiyorum şu an. Benim olduğum yerden bakarsan ben bu tarafa daha yakın gözüküyorum.
İşte öyle değil. Sadece çok çizgidesin. Ha, yavaşla. Dön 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 dön. Ver gazı ver gazı ver gazı. Bak, ver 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 çevir. Bak o bak sola vu yapma işte. Bak bu adamın yaptığı yanlış bir şey şu an.
Virajda solladı. Geri zekalı.
Virajda solladı.
Ay aptal.
Ha.
<laughs> Bağırıyormuşum değil mi?
Ha.
Ben tam bir şey oluyormuşum.
Ha. Ay virajlarda ben böyle tutma direksiyonu. Böyle tut.
Ya ben böyle tutmak istemiyorum ya.
Öyle tutma. Yanlardan tutacaksın zaten direksiyonu. Öyle tutamazsın. Yavaşla. Yanlardan tut direksiyonu. Ha.
Aşkım.
Virajlı yoldasın, böyle tutmak zorundasın.
Zorunda da değilim de işte. Sen biraz beni kolpalıyor gibisin.
Zorundasın. Hayır. Öğrenmen için daha sağlam, daha güvenli olsun diye öyle tutmak zorundasın.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Böyle tutulmaz.
Tamam neyse birazdan söylerim.
Söyle.
Böyle kendimi hiç rahat hissetmiyorum.
Araba kullanmak rahat bir şey değil zaten. Sana kim söyledi araba kullanmak rahat oldu?
Otomatik araba çok rahat arkadaşlar. Ben var ya dün kedi sürdüm ya.
Ha, yavaşla.
Artık şeyim, ben sana söyleyeyim. Otomatik araba bana vın yani.
Sola gireceğiz buradan.
Sola mı?
Ha, buradan işte şu tabeladan sonra sola gireceğiz.
Nereden?
Şu sol var ya yol.
Ha. Sola gireceğiz derken yola öyle gidiyor zaten.
Ha, yok öyle gidiyor. İşte dönme ama dikkatli sol, keskin sol anlamına geliyor.
Dönmeyeceğim yani. Ha. Sağ ol. Bak sen mesela bana virajlarda gaz ver diyorsun. Ama burada veremem ki.
Tamam bak.
Burada yokuş.
Hay bak bak. Tamam. Ver şimdi. Dön çevir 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 çevir. Ha. Bak anladın mı dediğimi?
Anladım. Ama yokuş ya.
Ha.
Tedirgin oluyorum işte.
Hiç fark etmiyor. Hayır. Tedirgin olmayacaksın. Sen yokuşun zaten sola çek biraz arabayı. Ha.
Direkt köy içine girdik şimdi.
Ha, köy içindeyiz şu an. Buradan çıkacağız zaten.
İyi
Sola sola çek arabayı.
40'la falan gitsem yeter.
Dikkatli ol burada. Ha.
Yavaşla. Geç sağlı sağlı gel. Ha.
Aşağısı da çukurdu aşkım.
Ha burada hat çekmiyor bu.
Evet.
O yüzden ötüyoruz biz.
Sen bir manyaksın.
<laughs> Arkadaşlar, doğa görüntüsü bu kadar. Evet, araba geliyor bir tane. Artık yani 15'te falan gidiyorum yani. Hani birazcık da ben bundan 15 dakikadır böyle bir yolun içindeyim.
Ne 15 dakikası be.
<laughs> Daha da fazla. <laughs> Ağlayacağım artık.
Yarısını zaten ben geldim.
Evet ya. Ay sen iyi kısmını geldin ama yolun.
Yarısından çoğunu sen geldin.
Ben daha kötü kısmını.
Sen hayır. Ben böyle geldim, sonra mıcıra girdim.
Evet.
Sonra bu yola tekrar girdim. Sen sonra dedin ki ben alayım.
Sonra ben Fluence'la kapıştım.
Evet.
Ya bu sinematografi olarak başka bir açı, haberiniz olsun. Tamam mı, yeter. Biz Milli Park'ın içinden gezmişiz.
Aha.
Oo, Harley geliyor.
Bu yolda ben alayım mı?
Hayır. Birazcık şu ödül. Lütfen ödül.
Aşkım ama çok güzel. Dümdüz yol işte ya.
Ödül. Lütfen.
Ama dümdüz yol ya.
Aşkım lütfen. Ben sana ve İğneada'nın merkezine vereceğim sana.
İğneada'nın merkezinde 10 tane arabanın içinde ne yapacağım ben? <laughs> Saçıma başıma bak. Çıldıracağım.
Oh be! Oh!
Bir dakika, camları kapatmam lazım.
Oh! Yol ya! Medeniyet ya!
Ay harbiden titremeden gidiyoruz.
Medeniyet ya!
Titremeden gidiyoruz.
Anlatan bu arada şu an arabanın mikrofonuna bağlı, yani sesim geliyor mu gelmiyor mu hiçbir fikrim yok bu arada yani.
Aa evet.
Hiçbir ananı sikeyim.
Evet, ona hiç bakmadık.
Ya bir şey olmaz, devam.
Çok güzel, arada efekt olur.
Aa, diye bir şey şu an ötüyor bak. Bak.
Ne yapıyor?
Bir dinlesinler.
Heh.
Şükür ya. Medeniyet ya. Yol ya.
Şimdi yüzüm şişti yani, şeyin başından beri yüzüm şişti.
Evet fark etti. Baksana ben kızardım ya.
Yüzüm şişti.
Yaşlandım ya. Kendim bir ara. Şimdi bak bir şey.
Çünkü neden biliyor musun? Sürekli böyle, <laughs> böyle oldu.
Bak bir isim vereceğim kanka, buraya takla. Gibi hissettim ya. Yemin ederim yaşlandım, omurgam ağrıdı ya. Adam.
Kanka sen gel dedi, gel dedi.
Yok yok.
Git git, koş koş koş.
Yok yok. Rahatız. Sıkıntı yok.
Arkamızda araba yok, sen rahat rahat git.
Ha, rahat rahat.
Bizim arka cama bakın bu arada. <laughs> Çamuruna bakın.
Arka camı bak götürüyor. Bak.
Aşkım yapma, daha çamur oluyor.
Adam amına koyayım ileri.
Aa, bizi yakaladı.
Kim?
O şeydeki araba.
O mu bu mu?
Evet, o bu.
Aa, helal olsun.
Fluence'e koymuş.
Fluence'e siktik. Fluence'e siktik.
Öyle de sorun.
Niye? İleride bir gün şey.
Artık aile kanalı olduğumuz için <laughs> bunları bir koyuyoruz.
Adama saygı gösteriyoruz lan. Adam da bize saygı gösteriyor yani şu an.
Ama burada geçebilirsin aşkım, biliyor musun?
Yok, geçmek istemiyorum ya. Kalsın adam rahat rahat korku korku şey. Yani bilsin.
Sen onu geçmezsin, arkadaki bizim üstümüze girecek çünkü.
Arkasında yok. Arkasında ben ona izin vermem.
Bir de onunla yarışırız.
Onun anasını katlarım bu arada. Şimdi bu asfalta çıktık ya. Onun anasını katlarım ben.
Bok katlarsın. Tek şerit yol.
Yok, katlamam.
Sollamada yasak.
Tamam yasak olsun da yani. Hem aile kanalı diyor, hem el hareketi çekiyor, pis pis konuşuyor. Ha bak biz buraya geleceğiz işte. Yani İğneada'ya geldik. Aa! Ben burada drone'u düşürmüştüm biliyor musun? Burada drone işte. <laughs> Burada şey var.
Zarar.
Hayır, çok uçtu. Çekmedi o ağaçlardan falan filan sinyal. Sonra düştü. Süzülerek indi.
Sahile gidiyoruz galiba.
Sahile gidiyoruz. Biz bir yemek yesek mi?
Olur.
Köfteci vardı bir tane burada.
Oh.
Şey güzel köfte.
Deniz gördük abi, medeniyet.
<laughs> Harbi medeniyet gördük amına koyayım.
Medeniyet. Kapatıyorum bunu.
Bir kapa. Artık geldik. Geldik. İğneada. Bitti bu kadardı.
Burada bilmiyorsanız Çağatay Göçmen.
Bu arada
Ben fark etmez.
şurada bir yerde yiyeceğiz. Buraya bir park edeceğiz.
Park yeri bulursam burada koyarsın. Neyse.
Şu
Ben de hayatımın en önemli zamanlarını Edirne'de geçirdiğim için kendimi çeyrek, <laughs> evet, ben kendimi çeyrek kızan ilan ediyorum.
kızancık.
Kızancık.
Çeyrek kızan.
Kızancık ilan ediyorum.
<laughs> Bir tane Google'dan bir kızan fotoğrafı bulayım. <laughs> Tamam mı? 3 3 3.
Ama kızan biri falan.
Hayır öyle iğrençleşme. Bu espri düzeni benim kanalım bu espri düzeni kaldırmıyor. O çok kötü bir espri düzeni. O yapınca benim kulaklarım yankı yapıyor biliyor musun? Yapma bir daha. Bir kere daha yaptın onu, tamam mı? Ben 3-5 saniye kendime gelemedim. Ve o sıra araba sürüyordum. <laughs> Allah, şakasız söylüyorum bu arada.
Ama bu sefer çok kötü, bu sefer ben de çınladım. Ay şuradaki şeyler ne kadar güzel aşkım. Ay o çanlardan alalım mı ya?
Hangi çamlardan?
Çanlardan.
Ha alalım. Alırız. Magnet. Peki bir girecek miyiz?
Jandarma aşkım, bu sefer de sen çek. Bu arada ben araba sürdükten sonra sürürken <laughs> çevirmeye girdim.
Sürerken
Hayatımın ilk çevirmesiydi. Bana alkış.
çevrilmiyor muyuz?
Bana alkış.
Alkış.
Hemen yap.
Aa, adamı çektiler.
Yemin et muayenesi yoktur.
Vallahi. Aa, adamı çektiler.
Durdurdular. Siz devam edin dediler.
Keyfi bitti mi? Aa, bu abi çıkıyor. Abi çık. Ben gireyim oraya. Abi.
Gir hemen gir hemen gir. Oo, çok iyi.
Aa, gözümde mutluluk akıyor.
Of çok toz var.
Hadi ya.
Deli gibi hem de. Bu arada sigaran da düştü.
Nerede? Ha, sigaram düştü.
Sigarasını arabasının üstüne koyduğu için unuttu orada.
Arabanın üstü...
Sonra yolda giderken, daha doğrusu yolda gitmeden benzin içinde park yerinden çıkarken düşürmüş.
Park yerinden çıkarken. <laughs> Park yerinden doluydu.
Dolu muydu?
Ama ne kadar doluluk tartışılır. Yani öyle düşün. Doluluk tartışılır. Bir şey söyleyeceğim. Büyük tuvaletim var.
Şu an bunu niye söylüyorsun?
Aa, gözlüğümü almadım. İşte benim manzaram.
Ama şu rüzgarda.
Evet, geldi.
Sen üstünü giy.
Gıdım çıkıyordu.
Ne?
Gıdım çıkıyordu.
Çok iyi çıkıyorsun. Bir şeyler söyle. Şu an rüzgar sesinden duyulur mu ona emin değilim ama.
Duyulur. Ama duyulmaz da olabilir. Duymamıştı ve müzik çalıyor. Ses deneme 1, 2, 3, 4, 5, 10, 12. Şimdi İğneada'dayız. Güzel anlar yaşıyoruz. Ama uyudum uyuyacağım. Yani o kıvamdayım. Ciddi şu an bir de bu çok rahat ettim. Tişörtümü aldım yanıma, uyudum uyuyacağım. O yüzden sufle, bu arada kahve içtik. Sufle ice tea, künefe. Çok alakasız dörtlü. Ama sufle 10 üzerinden 7. Ben 7 bile değil, 6. Künefe 3.
Sana 3.
Bana 3, ben sevmiyorum. Arkasından olan şey de şu. Dobra Doski'ye gittik.
İğneada'nın bu güzel sucuk ve köftesinin olduğu yere 10'da 10 muydu? 9'u vardı.
Köftesi Bursa'dakinden iyi değildi.
Hayır. Ya o zaten ayrı bir şey o.
Ama sucuk çok iyiydi. Sucuk 10'da 10'du bu arada.
10'da 10 yani ama köfte Trakya köftesi. Trakya etleri. Kuzu, dana. Ve dana çoğunu dana.
At da olabilir.
Ha. Arkasından işte o yani. Bu kadar. Mutluyum. Hanımım benim fotoğraflarımı çekiyor.
Evet.
Bayram kombinimle. Bayram kombinimle öyle.
Bayram kombininizi kim yaptı peki?
Hanımın. Şey.
Kombin yani şu an ben mikrofondan duyulur muyum bilmiyorum. Buradan benim şeyimi alırsın.
Yok oradan duyacak.
Zayıflamaya başladığından beri kafanın etini yediğim kombini bayramda yaptırdım bana. Sen ameliyat olalı kaç ay oldu? 10 ay. 10 ay olmadı pardon.
9 ay. 8 ay falan.
8-9 ay oldu. 8-9 ay sonra istedim kombini yaptım ve sen bu kombini giymemek için zırlıyordun.
Evet.
Sonra ne oldu? Fikrin nasıl değişti?
Hayır bayram. Dedim ki bayramda her bayram güzel olur. O yüzden bayramlıklarım diye bakıyorum ben buna her zaman.
Ama beğendin mi?
Beğendim.
Çevreden nasıl tepkiler aldın?
Güzel. Daha postlarımı atmadım. Insta postlarımı atmadım.
Peki sana bir şey soracağım. Kadınlar gerçekten erkekleri giydirmeli mi?
Giydirmeli. Yani bir tane TikTok vardı ya hani <laughs> kızlar Zara'da erkek arkadaşlar şey.
<laughs> Kızlar dar dar pantolonlardan kurtarmaya çalışıyorlar.
Ben ama hiçbir zaman dar pantolon giymedim ki.
Giymedin değil, giyemedin desek.
Hayır, giymiyorum.
Ya tercih etmedin zaten de.
Tercih meselesi bu. Ben bol pantolon, bol bol pantolon, bol pantolon seviyorum. O yüzden bu kadar kafiydi. Şimdi ben uyuyacağım galiba. <laughs>
Tamam biraz ben sürerim artık sürebildiğim için. Bu arada iki güneş görünce beyaz ciltler. O kadar güneş kremi sürdüm hiçbir faydası yok mu yani? Peki hoş mu bu görüntü?
Hoş.
Valla. Ben bu halde kendimi beğenmiyorum.
Ben beğeniyorum.
Sağ ol. Allah razı olsun. Burası çok güzel bu arada. Şu an bana sorular sor. Ben sana 10 tane soru sordum.
Nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Huzurlu geçiyor bir kere. Yani biz bu ara farkında mıyız değil miyiz bilmiyorum ama çok böyle maneviyattayız seninle. An biriktirelim. Bir şeyler var. Çünkü biz bir uçuruma <laughs> gidiyoruz ya, o uçurumda sürüklenmemek için geri dönüp baktığımda güzel şeyler olmuştu, dayanmalıyım demek için böyle şeyler yapıyoruz.
Uçurumu biz büyütüyoruz. Atlayışımız keyifli olsun diye.
Ben çok korkarım. <laughs> Bunu biraz önce konuştuk seninle. Ben bir yerden atlayamam. Havuzun kenarının içine atlayamıyorum. Bu da bir bilgi. Merdivenden iniyorum. <laughs> Alta şey yazsana, 24 yaşında <laughs> ve adı Deniz.
Bunun dışında şu an çok keyifliyim. Anlık planların hastasıyım. Bu arada planımız çok değişti. Başka bir yere gidecektik. Buraya geldik. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Hiçbirini gösteremedik. Çünkü ben o sırada kudurdum. Delirdim ve çığırdım yani. Sinir stres.
Şu an Çağatay'ı duyuyor musunuz bilmiyorum ama kudurdum, delirdim falan dedi. Ama yani şöyle, araba bizi bir tık korkuttu bence. Çünkü araba neydi? SUV'ydi değil mi? Ve senin ilk defa öyle bir araba. Sport SUV'ydi.
Porte.
Öyle diyor.
Hyundai Canyon.
Bayon.
Bayon.
Kanyon değil, Bayon. Güzel araba bu arada. Arabanın içi falan genişti. Alınır.
Alınmaz.
Alınır.
Alınmaz kategorisinde.
Çok yakıyor ama.
Alınmaz kategorisinde.
Çok yakıyor bu arada. Bizim arabayla gerek yok. Ben nasıl olsa sürmeyi öğrendim. <laughs> Ama arabanın tamponunu bırakırım kesin yerde. Böyle. Keyifli. Ay aşkım uyuyacak mı? Ben sürerim arabayı. Bu kadar. Ay. Bitik. Harap. Ve biter.
Şu an sadece araba teknolojisini kullanıyorum. Gaza basmıyorum. Kilitledim gidiyor.
Yorulduk ya.
O beni rahatlatıyordu.
Neyse. Biz birazdan videoyu kapatmayı açarız. Benim yüzüm gitgide biraz daha şişecek mi yoksa ben ne yapayım yani?
Bilemiyorum.
Oksijen beni çarptı bu. Alerjim var oksijene galiba.
Evren 8 devresindeyiz gençler.
Benim galiba oksijen alerjim var arkadaşlar.
Ay. Görüşürüz.
Bunu biliyor musun?
Biliyorum.
Aboneyi biliyor musun?
Evet.